Merhabalar efendim, hoş geldiniz, sefa geldiniz. Bugün e, Trabzonspor'umuzun maçı var. Fakat e, biz e, canlı yayından sonra e, Fenerbahçe Trabzonspor maçından sonra hatta kapağını hazırladığım e, bir nedense istek arzu yoktu. Yapmadığım, yapamadığım bir video ve o maçla ilgili e, hafta boyunca veya işte maçın bitimiyle e, birkaç gün akabinde e, bir takım e, algıları, e, çarp, çarpık e, lafları inşallah yorumlamaya çalışacağız. E, birçok konuya değineceğim. İnşallah gün değmemiş, el değmemiş e, konulara e, parmak basmaya çalışacağız. Şimdi şöyle başlayalım. E, mesela e, diyorum ya, Trabzonspor e, olduğu için e, hatta ben çoktandır e, işte YouTube'du, televizyonlarda şuydu buydu çok da takılmıyorum. E, yapılan yorumlar şu bu e, belki kaçırmış olduğum olabilir ama mesela şunu kimse söylemedi. E, özellikle belirteyim. E, şöyle, Trabzonspor bugün işte e, olayı öyle işliyorlar ki, insanları öyle e, kandırıyorlar ki Fenerbahçe'nin mesela bizim maçta golü sayılmamış. Bir, Trabzonspor e, Trabzonspor bir defa bu yıl şu görüldü ki bundan sonra ne olur bilemem. E, öne geçtiği bir maçı kolay kolay vermedi. Zaten az da gol yiyor. E, bugün hatta ve hatta Trabzonspor o gün bir sıfır öne geçse Okay da kırmızı kart görmez bana göre. Yani daha relax, daha relax e, oyun içinde olur ve Trabzonspor belki o gün e, on kişi de kalmayabilirdi. Kalmazdı bana göre. Hatta biz başlığı şöyle yaptık bu Türk hakemlerinden dolayı. Ben iddia ediyorum, şöyle söyleyeyim. Trabzonspor bu ligde, hatta o gün ben maçı seyrettikten sonra şunu gördüm. Trabzonspor bu ligde e, rahat demeyelim ikinci olur. Ama evet, orada bir şerh düşeceğim. Trabzonspor, tekrar ediyorum, evet şaşırmayın. Bu ligde kesinlikle ikinci olur, olabilir. Ama şu maçları yabancı hakemler yönetsin. Ee, işte Galatasaray'ın durumunu gördük. Bugün o maç Türkiye Ligi'nde oynasa ikiyi de bulur, üçü de bulur, rahatlar.
E, trabzonspor Türkiye liglerini yabancı hakemler yönetsin. E, trabzonspor ben iddia ediyorum ikinci olur. Şimdi orada e, maçta şu algı yapıldı. Kimse buna dikkat etmedi. Daha sonra yayıncı kuruluşta o pozisyonu vermedi. Çünkü işlerine gelmiyor. Çünkü e, trabzonspor ateşli bir camia. Bunu kaçıranlar olur. Ama benim gözümden kaçmadı. doksan dakika e, yayını e, bulabilen e, olursa açsın baksın. Veya ben mi yanlış anımsıyorum ama anımsa yani yanlış hatırlıyorum sanmıyorum. Şöyle bir şey oldu. Yani Fenerbahçe'nin ikinci golü diyorlar ya. Yani trabzonspor e, camiasını öyle bir senaryo hazırlıyorlar ki trabzonspor camiasını sindirmek için, gazını almak için ne diyorlar? Ama senin golün de olsa zaten golle öne geçsek bence maçı vermeyiz. Ama diyelim ki öyle bir şey olmadı. Yine de o golde şöyle bir sıkıntı var. Ben iddia ediyorum. Yayıncı kuruluş şurayı kesiyor. O maç, o pozisyonun başlangıcı bir defa Fenerbahçeli oyuncunun eline vuruyor. Benim hatırladığım, yani o ceza e, yayının üzerinde orada o pozisyondan önce iki, bana göre böyle bir şey çıksın diye Trabzonspor'un hakkı yendi ya, bunun üzerine çok gidilmesin diye o offside çizgisiyle de oynamış olabilirler. Oynadılar ben diyorum. Ben güvenmiyorum. Ve iddia ediyorum yine e, trabzonspor bu ligde çok rahat ikinci olur. İddia ediyorum. Hele hele ben o gün Fenerbahçe'yi gördükten sonra şunu da e, belki diyenler olur. Hatta bunu pazar günü oynanmıştı maç. Bir iki gün sonra bir iki kişiyle de ben paylaştım. Kapağımı bile hazırlamıştım. Ama nasip olmadı. Dediğim gibi istek arzu e, olmadı. E, dediğim gibi paylaştım. Aynı kapağı söyledim. Yani Fenerbahçe hafta arası Alanya'yla o çarşamba mıydı o maç? Berabere kaldı veya dün Beşiktaş üç sıfır yenildi diye demiyorum ha. Ben bunu maç bitti gördüm. Fenerbahçe maçında trabzonspor on kişi e, şu halde, yani eksiklerine rağmen bu oyunu oynuyorsa e, yani süper oyun oynadı diye demiyorum. Şu şekilde daha yine çok pozisyon vermeden e, bu tarz e, bir e, oyun sergileyebiliyorsa, yapabiliyorsa o zaman trabzonspor bu ligde ikinci olur. E, hatta Onana da gelmişken aslında onun parasını onun parasını şöyle ben şey yaparım, kabullenirim. trabzonspor bu sene ikinci olsun.
Hatta Avrupa Kupası diyeceğim ama bizi kesmez. Bence şu ligde Trabzonspor, Trabzonspor şu ortamda, şimdi Fenerbahçe kongresini gösteriyor. Reklamcılar, havacılar geldi. Reklam havayı seven, Fenerbahçe'de e, yöneticiyim diye e, misal e, insanlar dahi böyle bir e, futbol ülkesi, futbol iklimi var. Bu ortamda Trabzonspor, ah ve ah diyorum şu yabancı hakemler olsa. Trabzonspor'un özellikle tüm maçlarını e, yabancı hakemler yönetse Trabzonspor bu sene ikinci olabilir. E, oradan şöyle bir şey söyleyelim artık. E, ve şu takımı da gördükten sonra hatta bir tane ona ne diyorlar? In story, inside story mi e, videoları diyorlar. Fatih Hoca e, maç sonrası da futbolcularını alkışlıyor. Ben de Fatih Hocamı, aferin Fatih, ben de seni ayakta alkışlıyorum. Hatta ayak, yani alkışlıyorum seni. Gerçekten alkışlıyorum. Ee, yani takım yavaş yavaş e, inşallah ivme kazanır. İyi sinyaller verdi ama yanlış ülke. Yanlış ülkede yine dans ediyor Trabzonspor. Yoksa rahat ikincilik iddia ediyorum. İşte gördünüz Karabağ. Açın bakın. on bir oyuncuları, onlarda da Duran var. Yaz Duran'ı, maçın adamı. Yaz. Şurada yaz bakalım. Kaç mil, kaç bin euroya gelmiş. Ee, hani Duran videosu yap, neydi, ne Duran'dı o? Emmi Duran mıydı? Onun videosunu yapanlara şu gelsin. Bak Camilo, Camilo Duran. Bu da Kolombiyalı. iki bin ikili bak. Kaça gelmiş? iki yüz bin euroya maçın adamı Benfica maçında. Portimon, Por, Portimonense'den. Yine Portekiz takımı. Tamam mı? iki bin yirmi beşte hatta. Bak yeni gelmiş. Şuradan ses çıkıyor, bunu kapatalım.
Önemli olan bir başka.
Evet. Takıma bir bakın. Fenerbahçe Karabağ'ın on beş yirmi, yirmi katı bir takım. on beş yani kazanmalarda yirmi dört milyon, on katı kesin, on on beş katı, yirmi de demeyelim de on on beş katı bir takım. Bu ülkede utanma yok. Şu Galatasaray'ın planlaması. Ben oradan Uğurcan Galatasaray'ın planlaması dedim de o gece hakikaten ben şuna inanamamıştım ya Uğurcan'ın transferine. Aman Allah'ım, gerçek mi bu? O paraları verirken otuz milyon euro, hatta bugün Hasan Tuncel haberi herhalde. Şimdi o madde ya, ya şeffaf bir futbol ülkesi değil. Bak bir anda bir maç oynayıp olacaktı, yalan dolan. Yani adaletsizlik, dürüst, e, dürüst olmayanların e, şey gördüğü, adaletsizlerin e, toplumda e, hakir görülmeyen e, olur alan e, bir toplum e, profili çiziyoruz. Yani bu insanlar revaçta, öyle diyelim. E, yani şeffaf olmayan bir durum. Galatasaray ilk Avrupa Kupası maçında direkt bonus gelecekti Uğurcan'dan. Şu anda seneye oldu. Ya bu nasıl bir şey ya? Bunları devletimizle, yani bu şeffaf olmayan kontratlar. Kapta bunları da bildireceksin ya en ince ayrıntısına. Devlet bunu zorlaması lazım ya. Devlet mesela e, garibandan, icabında birinden vergisini sonuna kadar alıyor. Şundan alıyor, bundan alıyor. Yani bu, bu kulüplerin ne ayrıcalığı var? Seni rezil ediyor bir de Avrupa'da. Uğurcan bir hafta içinde mi, on gün içinde on bir gol yedi ya. Ağlayanlar vardı bizim e, Uğurcan gitti diye. Var mı böyle bir şey ya? Yani yeni bir madde çıkıyor. Bakın arkadaşlar, böyle bir yapılanma olmaz. Ee, şimdi buradan parantez açıp Galatasaray'dan devam edelim. Şu hafta arası maçı, bak Karabağ maçı, e, Karabağ maçını seyrediyorum. Bir baktım iki iki oldu. İçimde şöyle bir his var biliyor musun? Bak bizim Türk takımlarında yok. iki iki oldu ya. SofaScore ya da FotMob'a bakıyorum ki ma- maç da açık gerçi de e, sonra açtım. üç ikide olunca. Karabağ bak o kadar güveniyorum onlara ki Karabağ üç iki ne zaman öne geçecek? Ama Galatasaray bir sıfır öne geçti ya. Ben bakıyorum Frankfurt ne zaman gol atacak? Bunlar Türkiye Ligi. Bak kavga orada. Kavga orada. Kongreleri aynı. Sahaları aynı. Ya e, algıya bakar mısınız? Yalandan yere Alanya maçında penaltı veriyor. Ya beceriksiz bir de Alanya beceriksiz olduğu halde ha. Onu o aslında o berabere biz kalsaydık onlar yenilseydi. Beceriksiz oyuncular. Ya sen beceriksiz kalecine baksana önce nasıl gol yedi. Sen o golü yemese İrfan Can Eğribayat ne diyeceksin? Hiçbir şey. Hatalı doksan artı üçte gol yiyor, doksan artı altıda neyse. Ya sen penaltıya, koskoca kulübü penaltıya bağlamışsın. Ya senin kalecin gol yemiş. Neyse. Bundan sonrası dediğim gibi Trabzonspor bu ligde bence başarılı olur. Ama Trabzonspor'un en büyük dezavantajı Türkiye Süper Yalan Palavra Ligi'nde oynuyor. Evet. E, dürüst olmayan yöneticiler, şeffaf olmayan, adaletsizlik moda olmuş ya Türkiye'de. Hemen şeye döndüler. Ya bu kadar. Şimdi mesela bir tarihi eser müzemizde diyorlar. Ya bu, bu ya işte kafalar hep kiraya verilmiş. Sat, şey yapılmış. Yani diyelim ki atıyorum X bir ülke Türkiye'den bir tarihi eser çaldı, müzesinde sergiliyor. E, diyor ki müzemizde diyor. O onun mu oluyor o zaman? Neyse. Şimdiden e, bir de şuraya not etmişim.
Şimdiden transfer çalışmaları da başlamalı. Bu takımın üzerine yavaş yavaş bir takım şeyler inşa edilmeli. Bir takım oyuncular. Bu görüldü. İşte Nwakaeme olayı değil mi? Bak Galatasaray'da öyle. Ne yapıyor? Sane şimdi yürüyor diyorlar. Şimdi planlamayı Bayern Münih. Şimdi Trabzonspor'da böyle. Bayern Münih ol demiyoruz yani. Ç- yarısı ol bari. Şimdiden transfer çalışmaları ne yapıyor? Sane gitmeden önce bir sene önce çekti Olise'yi. Bak çekti Olise'yi iki bin birli. Güya bizimkileri de transfer yaptık dedi. Türkiye'de gider. Bu, yani bugün oynamaz, yarın oynayabilir zaten. Çalım yiyen çok. Olise iki bin birli, doksan altılı Sane beş yaş gencini çekti. Olay bu. Sen Nwakaeme'yi o zaman alamazsın. Alamazsın ya. Bunu yapıyorsan futbolla senin yakından uzaktan alakan yok. Şimdi e, ilk yarıyı kapattı veya iki ay üç ay yok. Ya olur mu ya? Bu olur mu? Bak bugün bakıyorum Liverpool Everton maçına, bir tane çok da güzel gol attı. Everton'ı biraz tuttum ben eskiden. Ya ben Trabzonspor harici böyle takım şey yapabiliyorum. Yani orada kalıcı olamıyorum. Yani o yıl hangisi iyi gözüme hoş geliyorsa, popülerse veya onu tutabiliyorum yani. Bir de belki şeyden dolayı olabilir. Başka sebepler olabilir. Neyse. Ee, İdrisse Gueye. Değil mi? seksen dokuzlu. Öyle çaktı ki iki bir bitti. Yine yenildiler. Şimdi olur arada. Ama sen bak Savic'e bir kaptanlık vererek generale. Tamam mı? Adamı ikinci yıl Sosa'da olduğu gibi bak. İkinci yıl Sosa kaptanlığı aldığı zaman S dedik biz. Bu sene bir de ol deyince oldurandan çok gidiyor. Bak maçın adamı Olayta. Olay ben. Aynı bak ol. Sen de bak. Ben senin yerinde olsam çalım atmaya başlarım bu ülkede. Çalım. Çalım yemeye müsait adamlar var. Çalım, çalım, çalım. Adamın üzerine gideceksin. Çalım atacaksın. Yani bunu Fatih de diyordur sana muhakkak. Dediğim gibi burada bundan sonrası en merak ettiğim konu bir de burada dediğim gibi Fener o hafta güzel bir algı yaptı. Çünkü bunu e, mesela şey diyor, onu diyeyim de bu Bünyamin Gezer Yahu'dan şu geldi aklıma. Dün diyor ki son dakikada e, operasyon olur mu diyor. Bak opera ne, yani bu bir delil, tamam mı? Yani kendini de açığa vuruyor iki bin on iki bin on birde. Diyor ki o operasyonu iyi biliyor ya. Operasyon diyor doksan artı altıda olur mu diyor şeye, Alanya. Çünkü kendini çok iyi biliyorsun. Trabzonspor'a iki bin on iki bin on birde yaptın ya. Fenerbahçe stadına ilk yarıda sindirdin. Tak kırmızı kart birine, bir kırmızı kart vardı. Tak golü verdin. Faulden gittiler. Kırmızı da verdiydi galiba. Tam hatırlamıyorum. Maçın içine etti. Orada üç bir öne geçirdi.
Çünkü orada ilk yarı biz ne yapmıştık? üç iki yenmiştik. O maç üç bir oldu. üç bir mi yendiler bizi? üç bir yenmişler galiba, evet. Çünkü puanlar aynı bitti. Ondan dolayı şampiyon olmuşlar. Tamam mı? Bu işin e, mürebbibi Bünyamin Gezeryahu. Evet. Bünyamin Gezeryahu onu iyi biliyor. Bak diyor ki ilk yarıda işi bitirdi orada Kadıköy'de. Diyor ki doksan artı kendini bak nasıl açığa çıkarıyor. Diyor doksan artı altıda olur mu diyor. Ben diyor zamanında yaptım diyor. Aslında da duyan yok. Hani adam sesimi duyan var mı? Yok. Duyan yok ülkede. O orada kendini açığa çıkarıyor işte. Yani içini içini gösteriyor aslında onu iyi okuyana. <laughs> Evet. Benden kaçmaz. Öyle söyleyeyim. Burada Buhari ve e, Buhari ve Olay, bunların e, gelişini ben merak ediyorum. Takıma nasıl katkılar olacak? Bu akşam Antep maçımız var. Ben her zaman dediğim gibi trabzonspor fark etmez. Trabzonspor e, Avni Aker'de eskiden, şimdi de Şenol Güneş e, Akyazı e, kompleksinde e, her zaman e, favoridir. Ben e, maçı alacağımızı düşünüyorum. Ha, futbol her zaman üç ihtimalli e, oyundur. Fakat burada yine bizim e, favori olduğumuz bir maç. Çok önemli olan, bu videoyu özellikle onun için yaptım. Trabzonspor bu ligde şu takımları gördükten sonra Beşiktaş, Fenerbahçe, Alanya, Fener, yani ben Fenerbahçe Trabzon maçında gördüm. Tamam mı? Ee, işte yirmi yirmi beş milyon euro kadro değeri olan Karabağ, Trabzon'da böyle zımba gibi takımlar. Bazı oyuncuları alıyor adamlar, bu böyledir. Bazı oyuncular alıyor, Sosa da öyle geldi yukarı. Böyle tutacaksın. Mesela Karabağ'da dikkat ediyorum, altı yedi yıl önce, altı yedi yıldır oynayan oyuncu var. Birkaç tane. Böyle öyle bir kadro kurmuşlar ki e, iki yüz bin euroya adam alıyorlar. Bizimkiler yirmi yirmi beş milyon euro veriyor. E, mal ortada. Tamam mı? Kapıkule'den ötesi yok. Trabzonspor böyle ayağını yorganına göre uzattı mı bu iş ülkede ha bu hakemlere rağmen e, sıkıntılı, soru işaretli. Çünkü kafaları kırık, karaktersiz adamlar bunlar. E, nerede nasıl bir şey çıkaracağı böyle e, Türk insanında bu vardır yani. Nereye nasıl yaranacağını, yalakalık de bir şeyde karakterde sorunlar var böyle. Tabii biz e, herkesi demiyoruz yani. Böyle özellikle bu hakem camiasında böyle mavi boncuk dağıtır oraya buraya. E, dediğim gibi bu Buhari ve Olay, bunları çok merak ediyorum ben. Bunların takıma gelişi, e, takıma katkısı nasıl olacak? Onu göreceğiz. E, Okay yok. Okay'ı o maçta söyledik.
Okay e, ağır kalıyor. İnşallah ben Fatih Hoca'nın da az çok kafasındaki düşünceyi e, şey yapabiliyorum, sezebiliyorum yani. Burada e, belki Folcarelli olay Bukhari olacak. E, ha Muçi ile ilgili bir şey söyleyeceğim. Oradan o geldi aklıma. Ya arkadaşlar bak bu sene şöyle bir şey olsun bak, ben yönetici olayım. on artı ya on beş artı on, on, on beş asist on gol atsın. Yine almam o parayı. Almam abi, almam. Şimdi bak ne diyor? Başkanları hafta arası açıklama yaptı. Ellere var bize yok. Diyor ki Onana şuraya gitti, bir kısmını biz ödüyoruz. Joao Mario şuraya gitti, bir kısmını. E biz ya senin bak elin o kadar kuvvetli ki adama kontenjan bile açtırdın. Ya de ki biz sana tamam bak biz bunun şeyini vereceğiz. Sen ne bir milyon şey parası ya? Ya sen şimdi otuz milyon euro, otuz beş milyon euro Uğurcan'dan aldın diye millete şey mi dağıtacaksın ya? Arkadaşlar şu parayı bir Trabzonspor'un ya, Trabzonspor'un parasını bizim kadar düşünmüyorsunuz ya. Şu taraftar kadar düşünmüyorsunuz ya. Allah'ınızı severseniz ya. Adam yolladığı paranın, şey, oyuncunun parasını bile kendileri ödüyor ya bir bölümünü ya. Abubakar'ın yüzde doksanını verdi. Siz adama kiralık parası veriyorsunuz ya. bir nokta sekiz milyon euro az para mı? Bak ne diyorum? on beş golü on beş gol asist yapsın. on beş asist. on ikide gol atsın. Bu parayı almam. Onu bile düşürmeye bakarım ya. Öyle bir şey yok. Öyle bir dünya yok. Evet, Trabzonspor'umuza bu akşam başarılar dileriz. Özellikle bu konuya e, parmak basılmadı. Kimse bu konuda değinmedi. E, ben iddia ediyorum. O hafta algı yapıldı. Şimdi onu öyle işlediler ki Trabzonspor'un net bir golü sayılmadı. Ne yaptılar? Hemen o ellen pozisyonu yayıncı kuruluş çekti, aldı onu oradan. Çekti cımbızla. Özetlere vermedi onu. Bana öyle geliyor. Bir de o olmasa dahi o golde o golde e, offside çizgisinden de oynadılar geliyor bana. Çünkü müthiş bir Trabzonspor camiasından müthiş bir tazyik geleceğini biliyordular. Bunun önlemini de böyle aldılar. Biz sizi yani şunu yani bu e, kavlak, kavlak e, bir takım Türk seyircisine şu mesajı veriyorlar. Yani bunu buna kanan sazanlara <laughs> diyorlar ki ya tamam bir bir bu golde saysa iki bir yine yeniyor. Algıyı böyle götürüyorlar. Evet. Sürçülisan ettiysek affola diyelim. Bir dahaki videoda maça da iki saat kaldı. Hatta iki, evet burada saat beşi beş geçiyor. yedide burada maç. iki saat diyelim. Trabzonspor'umuza başarılar dilerken bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun sevgili futbol severler, Trabzonsporlar.